Merhaba arkadaşlar. Coğrafya etkinlik dersleri online etkinlik 6.sıyla birlikteyiz. Tabii yorum ve görüşlerinizi yine bekliyorum arkadaşlar. Lütfen yorum ve görüş bildirin. Yorum yapmanız bizim için o konuyla ilgili tabii ki ilerlememizde yardımcı oluyor. Evet, birinci olarak arkadaşlar bazı haritada işaretli numaralandırılmış alanlarımız, ova ve platolarımız var. Bunu dikkate aldığımızda bu alanlarda hangi ova ve platoların olduğuna bakalım. Bir numarayla başlıyoruz. Türkiye'nin en büyük deltası olan Çukurova ki bunun yanında burada ürün çeşidi fazla, tarım süresi daha uzun ve yılda 2 hatta 3 defa ürün alınabiliyor. Mineral yönünden zengin topraklar var ve verimli olan bu alanlarda endüstri bitkilerinde öne çıktığını biliyoruz. 2 numaraya geldiğimizde yine Göksu Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovamız var. Özellikle buradaki Silifke deltasını görüyoruz. Yine verimli topraklardan oluşuyor. Tabii bu tür alanlarda Çukurova, Silifke gibi alanlarda ürünler daha erken olgunlaşıyor biliyorsunuz. 3 numaraya geldiğimizde bir platomuz var ki burada Taşeli platosunu görüyoruz. Kıl keçisiyle öne çıkıyor. Nüfus seyrek bu alanda, karstik araziler bakımından zengin bir alanı oluşturuyor. Diğer ovamıza geldiğimizde ki ovayla gösterilmiş yeşiller ova arkadaşlar. Ova olarak biz burada Antalya Ovası'nı görüyoruz. Basamaklı bir yapıya sahipti. Traverten özelliği gösteren alanlar söz konusuydu. Karstik oluşumlu bir ovamızdı. 5 numaraya geldiğimizde bir plato, yine kıl keçisi yetiştiriciliği bu alanda önemli. Nüfusun seyrek olduğu alanlar arasında ve karstik bir platomuz olan Teke'yi gördük. 6 numaraya geldiğimizde bir graben alanı olarak karşımıza çıkan Büyük Menderes. 7 numaraya geldiğimizde platomuz olarak en alçak platolar ve bunun yanında baktığımızda aşınım özelliği gösteriyordu. Çatalca Kocaeli platoları. Burada nüfuslanma oldukça fazla. Nüfus sayısı ve nüfus yoğunluğu bakımından Türkiye'de birinci sırada geliyordu. Aritmetik ve fizyolojik nüfus yoğunluğunda yine birinci sırada gelen İstanbul'un bulunduğu alan olarak karşımıza çıkmakta. 8 numaraya geldiğimizde arkadaşlar Adapazarı Ovası'nı burada görmekteyiz. Oluşum bakımından tektonik oluşumlu, aynı zamanda taban seviyesi ovasıydı. 9 numaraya geldik. Kızılırmak Nehri'nin oluşturduğu bir deltadan bahsediyoruz orada. Bafra Deltası. 10 numara yine Yeşilırmak Nehri'nin oluşturduğu Çarşamba Deltası olarak karşımıza çıkmakta. Delta ovaları bakımından da önemli alanlar ki bu alanlarda kıta sahanlığı daha genişti. Dağlar daha geriden başlıyordu o alanda, Orta Karadeniz kısmında. 11 numaraya geldiğimizde bir plato görüyoruz. Volkanik oluşumlu lav örtüsü platosu dediğimiz Kars. Bunun yanında 12 numara mikroklima olarak pamuk tarımının da yapıldığı Iğdır Ovası'nı görmekteyiz. Oluşum bakımından tektonik. 13 numaraya geldiğimizde tektonik oluşumlu Yüksekova, Hakkari'de bulunan. 14 numara Şanlıurfa'daki Harran, GAP'la birlikte önemi artmıştı. Tektonik oluşumlu bir ovaydı. 15 numaraya geldiğimizde Amik Ovası bir graben alanında bulunuyordu. Tektonik oluşumlu bir ovaydı.
16 numarada arkadaşlar Yozgat çevresinde kapsayan Bozok yatay duruşlu bir plato özelliği gösteriyordu. 17 numarada Haymana Tiftik keçisi bakımından öne çıkıyordu. Yatay duruşlu bir platoydu. 18 numaraya geldiğimizde Cihanbeyli yatay duruşlu bir platoydu. 19 numara Tuz Gölü'nün güneyinde bulunan Obruk platosuydu ve 20 numarada Türkiye'nin en büyük ovası olan Konya Ovası ki KOP'la birlikte, Konya Ovası projesiyle birlikte sulamanın da gelişmesi tabi burada artı birçok değer kazanmasında etkili olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde birinci etkinliğimiz olan harita çalışmamızı tamamladık. İkinci etkinliğimize gelelim. Bir bulmaca var arkadaşlar burada. Tabi bulmacalar bazı arkadaşlar için heyecanlı ya da zevkli olabiliyor. Ama tabii hepsini bulamayınca biraz o durum değişiyor. Şimdi yukarıdan aşağı, soldan sağa doğru iki kısım var burada. Soldan sağa kısmıyla başlayalım. Kızılırmak yayı içerisinde yer alan yatay duruşlu bir plato. Şimdi Kızılırmak yayı içerisinde yer alan platolarımıza baktığımızda işte uzun yayla kısmından başlıyor. Hemen burada Bozok kısmı tabii dikkate alınmış. Uyan kısımda 3 numaraya baktığımızda soldan sağa 3 numarayı dikkate aldığımızda Bozok platosu diyebiliriz. Akdeniz kıyısında yer alan karstik bir platodur demiş 4 numara için. Tabii Teke ve Taşeli vardı. Oraya uygun olan Taşeli'yi yazmak mümkün. Türkiye'de Kuaterner'de yaşanan en önemli yer hareketleri demiş 7 numara için soldan sağa ki bu dönemde özellikle yükselme devam ediyordu. Bunun yanında şu anda devam eden alçalma hareketleri, örneğin Ergene Havzası ve Çukurova'nın her yıl çökmeye devam etmesi. Bunun yanında Ege'nin oluşumu transgresyon, İstanbul ve Çanakkale Boğazları'nın oluşumu transgresyon, bunların içerdiği iç kuvvetimiz ya da bunların içinde bulunan iç kuvvetimiz epirojenik hareketler, epirojenezdir. O yüzden 7 numaraya bunu yazdık. Kızılırmak Nehri'nin Karadeniz'e döküldüğü yerde oluşan delta ovası ki Kızılırmak Nehri arkadaşlar biliyorsunuz ki Bafra deltasını oluşturuyordu 10 numarada. 12 numara Trakya'da yer alan bir delta demiş 12 numara bakın. Meriç Nehri'nin oluşturduğu Meriç deltası olarak söylenebilir. Evet arkadaşlar, 14. sorumuza geldik. Batı Anadolu'da bulunan dağların oluşum şekli daha çok Ege'yi de kapsayan o alanda arkadaşlar kırık orojenezi yani kırık dağların oluşumundan bahsediyoruz. Trakya Yarımadası'nda yer alan bir çöküntü ovası 15 numarada istenmiş. Bu da arkadaşlar Ergene Havzası olarak karşımıza çıkmaktadır. Yukarıdan aşağı kısmına geldiğimizde Akdeniz bölgesi ile Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinde uzanan bir kıvrım dağı demiş. Özellikle şu kısımda bir yukarıdan aşağı Akdeniz bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu'da uzanan arkadaşlar Torosları görüyoruz ki Batı Toroslar, Orta Toroslar, Güneydoğu Toroslar şeklinde sıralanıyor.
Evet, yukarıdan aşağı 2 numaraya geldik arkadaşlar. Batı Anadolu'da yer alan bir masif alanı demiş ki bu arkadaşlar Menteşe olarak karşımıza çıkmakta. Saruhan Menteşe masifini orada görmekteyiz. Diğer kısımda baktığımızda Ege bölgesinde yer alan ve kırık orojeneziyle oluşan bir dağ demiş yukarıdan aşağı 5 numarayı dikkate aldığımızda ki burada arkadaşlar baktığımızda Ege'de yer alan kırıklı dağ oluşumları arasında Aydın dağlarını görmek mümkündür. 6 numaraya geldiğimizde Kuzey Anadolu deprem kuşağının en batı ucu demiş ki burada da arkadaşlar Saros Körfezi'ni görmekteyiz Çanakkale'de. Diğer sorumuza geldiğimizde Doğu Anadolu'da yer alan Erzurum, Kars, Ardahan platoları oluşum şeklini bize sormuş. Bunlar lav platosu olarak ya da volkanik plato olarak karşımıza çıkmakta. Samsun'un güneyinde yer alan dağlar demiş. Bu dağlarımız arkadaşlar Canik Dağları olarak söyleniyor. Doğu Karadeniz'de yer alan bir dağ demiş 11 numarada. Kaçkar Dağları'nı alıyoruz ve Güneybatı Anadolu'da yer alan dağlık yöre dediğinde yine Menteşe, Muğla çevresini dikkate almak mümkündür. Bu şekilde yine bulmacamızın sonuna gelmiş olduk. Evet arkadaşlar, doğru yanlış bölümümüze geldik. Tersiyer başlarında kurak ve sıcak iklimin etkisi altında Çankırı ve Sivas çevrelerinde kapalı havzalarda buharlaşma sonucu jips yani alçı taşı oluşmuştur. Bu doğru bir bilgi ki Sivas çevresinde zaten jips bakımından oldukça zengin alanları görmekteyiz. Tersiyerde Ege Denizi'nin bulunduğu saha çökmüş, eski akarsu vadisi olan İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşmuştur diyor. Bu yanlış bir bilgi çünkü tersiyer değil kuaternerde gerçekleşen bir olay olduğu için yanlış dedik. Samsun'un güneyinde Kızılırmak ve Yeşilırmak tarafından derince yarılmış olan Canik Dağları'nı görmekteyiz ve en alçak yerleri Orta Karadeniz'de bulunuyor Karadeniz bölgesi için. Madra ve Yunt Dağları kırık orojenezi ile oluşmuş arkadaşlar. Doğrudur. Bir horst alanlarıdır bunlar Ege'de bulunan. O yüzden doğru. Teke ve Taşeli yatay duruşlu demiş. Yatay duruşlu değil arkadaşlar. Bu alanlar biliyorsunuz ki karstik karstlaşma sonucu oluşmuştur. O yüzden yanlış. Türkiye'nin genç volkanlarından biri olan Kula volkanları Batı Toroslar demiş. Batı Toroslar değil, Batı Anadolu'da bulunuyor arkadaşlar. Manisa çevresi, Manisa ilinde yer alıyordu. O yüzden yanlış. Çimen, Kop ve Yalnızçam Dağları Doğu Karadeniz'de yer alır. Evet, Doğu Karadeniz içerisinde yer alan dağlar, Kaçkar gibi dağları da orada örnek veriyorduk. Cihanbeyli Platosu Tuz Gölü'nün doğusunda Kızılırmak yayı içerisinde yer alır demiş. Yanlış bir ifade. Cihanbeyli Tuz Gölü'nün batı kısmında kalıyor arkadaşlar. Konya'da kalıyor. Doğusunda ise biz Nevşehir, Kırşehir gibi illeri görüyoruz. O yüzden yanlış bir ifade olmuş. Büyük Menderes Deltası son 300 yıl denize doğru yaklaşık 6 kilometre ilerlemiş ki 2500 yıl öncesine gittiğimizde o alanlar dolmamıştı hala. Efes ve Milet şehirleri kıyıdaydı ve bu alanların genişlemesi, deltaların genişlemesiyle içeride kalmış, liman özelliğini kaybetmişti. Doğru bir bilgi. Batı Anadolu'da ovalar Doğu batı uzanışlı grabenler içerisinde yer alırlar. Evet, orada graben alanları hatta bir horst bir graben şeklinde sıralandıklarını söylemiştik daha önceki videolarımızda, yine konu anlatım videolarında. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada da bazı fay hatlarımız verilmiş. Kuzey Anadolu, Batı Anadolu ve Doğu Anadolu. Verilen ovaları bu tektonik ovalar oluşum kısmında fay hatlarıyla eşleştirirsek hangisine karşılık geliyorlar? Gediz Ovası arkadaşlar Batı Anadolu fay hattı üzerinde. Elbistan Ovası Doğu Anadolu, Maraş kısmında tabi oradan Hatay'dan başlayıp bir yay çizerek devam ediyordu. Merzifon Ovası arkadaşlar Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde Amasya'da. Pasinler Ovası yine Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde Erzurum. Düzce Ovası Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde. Bakırçay Ege'de Batı Anadolu fay hattı üzerinde. Erbaa Tokat yine Kuzey Anadolu fay hattı üzeri. Karlıova Doğu Anadolu fay hattı üzerinde. Küçük Menderes Batı Anadolu. Sapanca yine Sakarya Kuzey Anadolu fay hattı. Malatya Doğu Anadolu fay hattı. Amik Ovası Hatay yine Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bulunan tektonik ovalara örnektir arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.